on dört Mayıs'ta yapılacak seçimlerde AK Parti Elazığ Milletvekili aday adayı olan iş insanı Abdülkerim Yılmaz, il başkanlığına aday adaylığı başvurusunu yaptı.
yirmi sekizinci dönem milletvekili genel seçimlerinde AK Parti'den Elazığ Milletvekili aday adayı olan iş insanı Abdülkerim Yılmaz, il başkanlığına resmi müracaatını yaptı.
Hayırlı uğurlu olsun.
AK Parti Elazığ Milletvekili aday adayı Abdülkerim Yılmaz, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde daha iyi bir Türkiye ve Elazığ inşa etmek için aday adayı olduğunu açıkladı.
Partimiz kurulduğu günden bugüne partimizin tüm kademelerinde görev yapmış bir kardeşinizim. Rabbim bugün nasip etti. Gönülden bağlı olduğum, yanında yol yürümekten onur duyduğum Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde gönülden sevdiğim, hizmet etmekten gurur duyduğum AK Parti'mizde yirmi sekizinci dönem milletvekili aday adaylığını başvurumu yapmaktayım. Ülkemiz ve şehrimiz için daha iyi bir gelecek inşa etmek, halkımızın sorunlarını dinleyerek çözüm odaklı bir siyaset anlayışıyla hareket etmek için yola çıktım. Sizlerin aracılığıyla halkımıza seslenmek, sorunlarını dinlemek ve çözümler sunmak istiyorum. Benim için en önemli konu halkımızın mutluluğu ve refahıdır. Siyasi hayatım boyunca halkımızın yanında olmak, sorunlarını dinlemek ve çözümler sunmak için mücadele ettim. Sizlerin desteği ve güveni ile hep birlikte daha güzel, daha yaşanabilir bir Elazığ için çalışacağız.